Türkiye'nin futbol gündemi artık ne yazık ki tamamen hakem odaklı olmuş durumda. VAR kararları, hakem atamaları, maç içerisinde çıkan kartlar, verilen verilmeyen penaltılar artık memlekette futbolun önüne geçmiş vaziyette. Neredeyse tüm kulüpler birbiri ardına hakem açıklaması yayınlarken başkanlar, yöneticiler, futbolcular ve tabi taraftarlar en çok kendileri aleyhine hata yapıldığını iddia ediyorlar. Bu videoda size öyle bir hakem performanstan, hakem hatasından bahsedeceğim ki bugün yaşananlar size masal gibi gelecek. Konumuz gol atan hakem. Öyle yalandan falan değil, yani gole sebebiyet vermekten falan bahsetmiyorum. Baya baya kendi başına gol atan bir hakemden bahsediyorum. Karşınızda Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en acayip hakem olayı. Derbinin katkılarıyla hazırladığımız futbol hikayemiz başlıyor. Şimdi hakem üzerine video yapmak çok da kolay değil çünkü futbol var olduğundan beri hem yurt dışında hem ülkemizde hakem hataları oldu, oluyor ve olmaya da devam edecek. Tabi VAR sisteminin devreye girmesinden sonra hakem hataları azalacak, artık bu tartışmalar sona erecek diye düşünenler vardı. Ancak bu durum özellikle bizim ülkemizde pek de düşünüldüğü gibi olmadı. VAR sisteminin devreye girmesiyle beraber hakem tartışmaları azalacağı yerde yoğun bir şekilde artmış vaziyette. Artık kafayı hangi spor programına çevirseniz mutlaka hakem hataları üzerine yorumlar yapıldığını duyuyorsunuz. Ancak bu videodaki durum biraz farklı. Çünkü bu hikayede gole sebep olan değil, bizzat golü atan bir hakem var. Hikayemizin kahramanı Ahmet Akçay. 1945 Edremit doğumlu Akçay futbola sevdalı bir çocuk. Önce Edremit Spor, daha sonra Galatasaray genç takımında forma giyiyor. Ancak o yıllarda topçuluk pek de matah bir meslek değil. Ailelerin çocuklarına oku da adam ol, topçuluktan para mı kazanılır dediği yıllar. Nitekim Ahmet Akçay'ın da ailesi onun bu futbol sevdasına müsaade etmeyince Akçay 1962 yılında Eskişehir Hava Astsubay Okulu'nun yolunu tutuyor. 2 sene sonra Hava Kuvvetleri personeli olarak İzmir'e atanıyor ama aklı hep futbolda. 1969 yılında hakemlik kursu açıldığını duyunca hemen oraya kayıt oluyor ve sınavları da kazanınca yıl sonunda hakemliğe başlıyor. 3. Lig, 2. Lig, 1. Lig derken Ahmet Akçay dönemin Süper Ligi'ne kadar yükseliyor. Akçay asker olmasından dolayı hem disiplinli hem de oldukça fit. O yüzden de kısa sürede ligin en iyi hakemlerinden biri haline geliyor. 1986 yılı ise Ahmet Akçay için adeta bir dönüm noktası oluyor. O yıllar Beşiktaş-Galatasaray rekabetinin zirve yaptığı yıllar. Bir sezon önce siyah beyazlar aynı puana sahip Galatasaray'ı averajla geçip şampiyon olmuş. 86-87 sezonda lig şampiyonluğu yine bu iki takım arasında geçecek gibi gözüküyor. Beşiktaş 90'larda efsane olacak o kadrosunun temelini daha yeni yeni atmış vaziyette. Samet, Ulvi, Kadir gibi tecrübeli isimler Feyyaz, Rıza, Metin gibi gençlerle kaynaşmışlar. O meşhur kolej havası var ya, işte onun başlangıç yılları. Siyah beyazlar lige de iyi hazırlanmış vaziyette ve ikinci yıl üst üste şampiyon olmayı hedefliyorlar. Galatasaray'ın kadrosu da öyle az buz değil. Simoviçler, İlyaslar, Prekaziler var. O yıllarda ligde galibiyet 2, beraberlik 1 puan. O yüzden de maçlarda az golün atıldığı Beraberliğin de bayağı bir kıymetli olduğu yıllar. Tarihler 21 Eylül 1986'yı gösteriyor. Ligin 5. haftası. Beşiktaş Ankara Cebeci Stadı'nda Ankaragücü'ne konuk oluyor. Haftanın diğer maçı ise Galatasaray-Fenerbahçe derbisi. Beşiktaş maçı kazanıp derbiyi rahat bir şekilde izlemek istiyor. Maç başlıyor. Klasik Ankara deplasmanı. Az önce bahsettik ya galibiyet 2 beraberlik 1 puan diye. O yıllarda deplasmana 1 puan gayet iyi sonuç. O yüzden de iki takım çok fazla birbirine saldırmıyor. Ankaragücü de Beşiktaş'ı ağırlıyor. O da beraberliğe razı. O yüzden de iki takım da çok temkinli ve birbirlerine çok fazla öyle saldırmıyor. Az pozisyon olduğu bir maç. Eskiler derler ya tatsız tutsuz diye. Biraz öyle giden bir karşılaşmadan bahsediyoruz. Dakikalar 83'ü gösterdiğinde Ankaragücü bir korner kazanıyor. Kemal Yıldırım köşe atışını kullanmak üzere topu eline aldığında Cebeci Stadı'ndaki 10.000'e yakın taraftar dünya tarihinin belki de en acayip golüne tanıklık edeceklerini elbette akıllarından dahi geçirmiyorlar. Kemal Yıldırım köşe atışını ön direğe doğru yapıyor. Oradan tam ceza sahasının içine doğru yükselen top Beşiktaşlı oyuncularda kalsa da siyah beyazlar pozisyonu bir türlü uzaklaştıramıyorlar. O karambol esnasında pozisyonu arka direkte izleyen hakem Ahmet Akçay topu görebilmek için önce kale çizgisine, daha sonra da bayağı bir altı pasa doğru yaklaşıyor. Bu arada ceza sahasındaki karambolde topu önünde bulan Ankara güçlü Hüsnü pek de muntazam olmayan bir vuruşla topu bir kez daha kaleye paralel şekilde vuruyor. O esnada avuta giden top talihsiz bir şekilde hakem Ahmet Akçay'ı çarpınca yön değiştiriyor ve ağlarla buluşuyor. Tabi herkes şaşkın vaziyette. Hakem bildiğin gol atmış durumda. Ancak futbol oyun kurallarına göre topun hakeme çarpması hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdiki gibi top bana çarptı, hadi hava atışı yapalım falan demesi mümkün değil. Bir anlık bekleyişten sonra Ahmet Akçay golü veriyor. Hakem santraya doğru koşarken peşinden Beşiktaşlı oyuncular da koşuyor elbette itiraz için. Ancak nafile. Hakemin golü iptal etme şansı yok. Ahmet Akçay topu santraya koyuyor. Ancak Beşiktaşlı oyuncular bir türlü başlamıyor. O yılların sarı fırtınası Metin Tekin, hocam bir tane de Ankaragücü'nü at da bari berabere bitsin diyor. Aslında bunun karşılığı kart. Ancak hakem Ahmet Akçay kendi tabiriyle acı acı tebessüm edip sesini dahi çıkartmıyor. Geri kalan dakikalarda gol olmayınca Beşiktaş Ankaragücü'ne hakem Ahmet Akçay'ın attığı golle 1-0 mağlup oluyor. Tabi karşılaşma sonunda bütün gazeteciler hakemin peşinde. O yıllarda bir tane televizyon var. O da TRT. Stadın hemen çıkış kapısında yakalıyorlar Ahmet Akçay'ı. TRT muhabiri Ercan Tener, hocam pozisyonla ilgili ne söyleyeceksiniz diyor. Tabi o yıllarda statlar, yayıncılık şimdiki gibi değil. Yani topçusu da, başkanı da, hakemi de maçla ilgili ilk görüntüleri akşam spor bülteninde izleyebiliyor. Böyle bugünkü gibi statta televizyondan göreyim, pozisyonu inceleyeyim falan yok. Ahmet Akçay belli ki durumun vehametinin farkında değil. Kendisine uzatılan mikrofona top zaten gol oluyordu, bana çarpması bir şey ifade etmez deyiveriyor.
Ben olmasam da gol olacaktı.
Sonrası ise tam anlamıyla bir infial. Beşiktaş taraftarı adeta haklı olarak çıldırıyor. Medya ise Ahmet Akçay'ı yerden yere vuruyor. Gol sevinci yaşadığı karikatürlerden dünyanın gol atan ilk hakemi manşetlerine kadar günlerce ülke gündeminden düşmüyor Ahmet Akçay. MHK ise hemen kızağa çekiyor tecrübeli hakemini. Ahmet Akçay'ın tabi morali çok bozuk.
Dışarı çıkmaya dahi çekiniyor çünkü çok büyük bir taraftar tepkisi var. Tam o kaotik karmaşık günlerde iş yeri telefonu acı acı çalıyor Ahmet Akçay'ın. Arayan Beşiktaş'ın efsane başkanı Süleyman Seba. O Süleyman Seba ki MİT İstanbul Bölge Sorumluluğundan emekli olup Beşiktaş'a gelmiş, itibarıyla, ağırlığıyla futbol dünyasında kısa sürede kendine yer edinmiş bir başkan. Tabiri caizse ağır bir başkan. Nasılsın Ahmet Bey diye söze giriyor Süleyman Seba. Biz senin bu hatayı bilerek yapmadığını inanıyoruz. Bizler namusa, ahlaka inanan insanlarız. Senin de böyle ahlaklı bir insan olduğunu biliyoruz diyor Süleyman Başkan. Ahmet Akçay, sağ olun başkanım, ne diyeceğim bilemiyorum. Ben de böyle olmasını istemezdim dediğinde ise üzme artık kendini, insanız, hepimiz hata yaparız. Bir hafta televizyon seyretme, gazete okuma, bir sıkıntı olursa beni ara diyor Süleyman Seba. Beşiktaş başkanından azar işitmeyi bekleyen Ahmet Akçay bu konuşma sonrası telefonu kapattıktan sonra adeta gözyaşlarına hakim olamıyor. Yıllar sonra verdiği bir röportajda hem bu konuşma hem de Beşiktaş'a yaşattığı mağduriyet yüzünden kendisiyle siyah beyazlar arasında bir gönül bağı kurulduğunu bile söylüyor Ahmet Akçay. Tabi Akçay'ın hakem hatası sadece Türkiye'nin değil dünyanın da gündemine oturuyor. Uluslararası ajanslar hakemden görülmemiş gol manşetiyle tüm dünyaya servis ediyorlar bu maçın görüntülerini. Bu gol aynı zamanda hakem seminerlerinin de uzun yıllar vazgeçilmez görüntüsü oluyor. Bir hakemin pozisyon alması ile ilgili bütün derslerde Ahmet Akçay'ın sebep olduğu bu gol izletiliyor. Ankaragücü Beşiktaş maçı hakem Ahmet Akçay'a göre onun en az 10 yılına mal oluyor. Akçay yıllar boyunca o maç yüzünden golcü hakem olarak anılıyor. Tabi o zamanlar öyle düdük astırma, maçı bir daha vermeme gibi durumlar henüz futbolumuzda yok. O acayip maçtan sonra Ahmet Akçay 6 yılda hakemliğe devam ediyor. Akçay 1992 yılında bir Fenerbahçe maçıyla jübilesini yaparak yeşil sahalara veda ediyor. Ahmet Akçay'ın sonrasında futboldan koptuğunu falan zannetmeyin. Dedik ki o yıllarda futbol iklimi şu anki gibi sert değil diye. Zamanla o maçta unutuluyor. Ahmet Akçay önce 4 yıl boyunca MHK üyeliği yapıyor. Ardından da tam 16 yıl boyunca Süper Lig'de maç gözlemciliği görevini yürütüyor. Şimdi bir de işin Beşiktaş kısmı var. Siyah beyazlar o sezon tam 53 puan topluyor. Galatasaray ise 54 puanla şampiyonluğa ulaşan takım oluyor. Üstelik Beşiktaş'ın averajı 41, Galatasaray'ın ise 31. Yani o gün Ahmet Akçay doğru yerde dursa ve o gole sebebiyet vermese Beşiktaş 1 puan alacak ve sezon sonunda belki de şampiyon olacak. Yani aslında belki de bir kulübün tarihine etki edecek bir hata yapıyor Ahmet Akçay. O yıllar futbolun oyun olarak görüldüğü yıllar. Üstelik Süleyman Seba gibi başkanlar var. Yani futbolun borsada değil arsada olduğu yıllar. Hakem gol atsa bile hata yapmış insanlık hali denilen dönemler. Oysa o hata bugün yaşansa neler olur düşünmek bile istemiyorum. Velhasıl Ahmet Akçay bugün hala dünyanın gol atan tek hakemi unvanını korumaya devam ediyor. Tabi bu dünyanın en acayip golünün de Beşiktaş ağlarına atılmış olması işin bir başka boyutu. Hani hep diyorlar ya Beşiktaşlar hakem konusunda çok fazla isyan ediyor, çok fazla konuşuyor diye. Kim bilir belki de bu golün o isyanın oluşmasında etkisi büyüktür. Neticesinde hakemden gol yiyip mağlup olup sezon sonunda o alamadığın bir puan yüzünden şampiyonluğu kaçırıyorsun. Hak vermek gerekir ki her kulübün başına gelebilecek bir olay değil. O yüzden özellikle eski jenerasyon Beşiktaşların hakeme itirazını gördüğünüz zaman bence onları biraz daha anlayışla karşılayın. Derbinin katkılarıyla hazırladığımız futbol hikayemizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.